Senin ne işin var burada?
Bana mı diyorsun lan? Sana ne?
Zeynep Hanım yok. Taşındı.
Ne yapayım lan taşındıysa? Taşınmışmış. Ev benim değil mi?
İyi, gir istersen. Ama komşular görürse dayak yersin ona göre.
Yerim lan. Bir de onlardan dayak yerim anasını satayım. Tasası sana mı düştü? Denyo'ya bak ya.
Efe geldi mi buraya, gördün mü?
Efe yok gelmedi. Ama babası girdi şimdi içeri.
Aç kapıyı, aç, aç, aç. Oğlum nerede?
Bilmem. Gelmedi mi yanına?
Sen gündüz vakti oğlunu mu kaçırmaya kalktın?
Ha, senin yaptığın gibi. Sen de kaçırmaya kalkmadın mı?
Psikopat herif kendiyle beni aynı kefeye koyuyor ya. Bu çocuk seninle mutlu olabilir mi be? Sorumsuz herif. Hadi aldın götürdün kaçırdın çocuğu. Sonrasını hiç düşünüyor musun ya?
Düşünmedim Zeynep ya. Düşünemedim anasını satayım.
Yok, anahtarı almamış. Gelmemiş eve. Efe! Efe! Ay Allah'ım yok. Yok.
Zeynep yardım et bana ya.
Sen şu an benden yardım mı istiyorsun? Kafayı yiyeceğim bak ben.
Ya kızım masumum ben ya. Niye inanmıyorsun? Ya tamam bak öküzün tekiyim. İyi bir baba değilim. İyi bir koca olamadım, aldattım seni. Ama bak dışarıda çocuk katili diye bağırıyorlar ya. Öldürecekler beni Zeynep.
Umurumda değilsin benim sen şu an. Anlamıyor musun? Umurumda değilsin. Sen durumun ciddiyetinin farkında mısın? Çocuk yok ortada. Kalk git en son nerede gördüysen ara bul çocuğunu. Gidip karakola gideceğim ben de sormaya.
Ormanda mı hala acaba ya?
O ormanda bir çocuk öldürdüler, çocuk. Sen katil değilsen katil şu an elini kolunu sallaya sallaya geziyor ortalıkta.